Merhaba teknodiot izleyenleri, bu videomuzda son zamanlarda oldukça popüler olan ChatGPT yapay zeka teknolojisine bakacağız. Webcam'imiz olmadığı için şu anda Android telefon kamerasını kullanıyorum bilgisayarda. Ondan dolayı da kusura bakmayın, belki görüntü kalitesi kötü olabilir. OpenAI firmasına ait yapay zeka teknolojisinden bahsedeceğiz. OpenAI, Elon Musk tarafından kurulan bir yapay zeka teknolojisi firması aslında. Daha çok ücretsiz araçlar sunuyor kullanıcılara ve bununla birlikte burada geliştirilen yapay zeka teknolojileri Tesla araçlarında da kullanılıyor, test ediliyor. İki firma da Elon Musk'ın olduğu için bir entegre içerisinde çalışıyor diyebiliriz. open A I nokta com'a girdikten sonra en alt kısımda ChatGPT mevcut. Ben zaten açıklama kısmına direkt olarak linkini bırakmış olacağım. İlgili sayfaya girdiğimiz zaman burada ChatGPT hakkında neler yapabilir gibi gibi metin bulunuyor. Biz hemen üst tarafta bulunan deneme kısmına tıklıyoruz ve bizi tekrardan bir sayfaya yönlendirerek ana odağımız olan ChatGPT'nin kendi sayfasına giriyoruz. Sol pencerede reset kısmı var. Yani soru sorduğumuz zaman işte konuşma esnasında sayfayı direkt olarak temizlemek istediğiniz zaman reset. Biz şu anda dark moddayız. Normal mod ve gece modu da bulunuyor gördüğünüz gibi. Ve Discord kanalı da mevcut. Güncelleme notları ve sıkça sorulan soruları da buradaki kısımdan göz atabiliyoruz. Ana sayfasında ise örnekler, yetenekler ve limitleri mevcut. Bu yapay zeka teknolojisinde hangi sorular sorulursa bunlar cevaplanır gibi bir örneklendirme yapılmış burada ve yetenekleri mevcut. Tabii ki bu teknoloji görünen taraf, arka tarafta daha neler var Allah bilir. <laughs> Yapay zekanın limitleri de burada konumlandırılmış. Yani iki bin yirmi bire kadar bir geliştirme söz konusu. Bundan dolayı da iki bin yirmi bir sonrasında bir geliştirme, bir ekleme yapılmadığından dolayı kısıtlı bir konuşma mekanizması olduğunda burada bizleri söylüyorlar. Aşağıdan hemen bir metin kısmı var. Buradan direkt ne soralım? Doğum gününde hangi hediyeler alınır? Enter'lıyoruz ve bakalım neler söyleyecek. Yapay zeka hemen yazmaya başladı. Türkçe dil desteği de bulunuyor ama bazı cümleler biraz devrik olabiliyor. Türkçesi de oldukça kaliteli. Bakın şu an ekranda görüyorsunuz. Genellikle insanlar doğum gününde sevdiklerini hediye almayı tercih ederler. Bu hediyelerin ne olacağı kişinin kişisel tercihlerine göre değişebilir. Örneğin bazı insanlar kitap, müzik aleti veya oyuncakları sevdikleri hediyeler olarak görebilir. Hediyeleri ise moda aksesuarları, kozmetik ürünleri veya yemekleri tercih edebilirler. Önemli olan kişinin sevdiklerine ne kadar değer verdiklerini ve onları mutlu etmeye çalıştıklarını göstermektedir. Kısacası mutlu edin yeter demek istiyorum. <laughs> Başka ne sorsak mesela şimdi gözüme çarptı. Mekanik klavye nedir diyelim. Hız olarak da oldukça iyi bu arada. Mekanik klavye normal bir klavyeden farklı olarak her tuşun altında bir mekanizma bulunan bir klavyedir. Bu mekanizma tuşa bastığınızda bir kontak kapatıp açarak bilgisayara sinyal gönderir. Buradaki kontak gerçekten güzel bir benzetme olmuş. Mekanik klavyeler genellikle daha yüksek kalite ve dayanıklılık sunarlar. Bu nedenle oyun oynayanlar veya profesyonel metin yazarları tarafından sıklıkla tercih edilir. Yani gerçekten iyi. Özellikle oyun oynayanlar kısmını belirtmesi de oldukça güzel. Yıldızlar Arası filmi. Filmin yönetmenini soralım. Yıldızlar Arası filminin yönetmeni kimdir dedik.
Enter'ladık. Wow. Yine aynı şekilde hızlı bir cevap veriyor bizlere. Yıldızlar Arası filminin yönetmeni Christopher Nolan'dır. Christopher Nolan İngiliz yönetmen, senarist ve yapımcıdır. Başarılı filmleri arasında Batman Başlıyor, Sırlarla Dolu Ev, Düşüş filmleri sayılabilir. Yıldızlar Arası filmini iki bin on dört yılında çekmiştir ve bu film birçok ödül kazanmıştır. Güzel, Wikipedia bilgilerine benzer bir cevap oldu şu anda. İnsanların aradığı bir cevap baktığımız zaman. Şimdi biraz da telefonlardan devam edelim. Android ve iOS'un farkını soralım. Yazdık ve enterladık. Android ve iOS iki farklı işletim sistemidir. Android, Google tarafından geliştirilen bir işletim sistemidir ve çoğu akıllı telefon ve tablette kullanılır. iOS ise Apple tarafından geliştirilen bir işletim sistemidir ve yalnızca iPhone, iPad ve iPod Touch cihazlarda kullanılabilir. Elbette bu soruları siz türeterek daha farklı, daha detaylı bir soru cevap kısmını ilerletebilirsiniz. Spotify en son yılın dinlenenleri, işte ne dinlediniz gibi gibi birçok liste paylaştı kullanıcılarıyla. Bu aklıma geldi. Bunu da bu şekilde soralım. Spotify'da en çok dinlenen şarkılar olarak soralım. Evet, gördüğünüz gibi maalesefle başladı. Her zaman olumlu veya sizi tatmin edecek cevaplar bulamayabiliyorsunuz. Bu da aynı şekilde gördüğünüz gibi maalesef Spotify'da en çok dinlenen şarkılar hakkında bilgi sahibi değilim. Çünkü tarama yapma yeteneğim yoktur ve bu bilgilerin güncelliğini sağlayamam. Ancak Spotify'ın en çok dinlenen şarkıları hakkında bilgi edinmek için Spotify'ın web sitesini ziyaret edebilirsiniz demekte bizlere. Baktığımız zaman soru tarzınıza göre veya detaylı bir soru sorduğunuz zaman detaylı da cevap alamıyorsunuz. Birçok şeyi aslında cevaplıyor ve gerçekten de Türkçe olarak da iyi çalıştığını söyleyebiliriz. Ödevini de yapan var. Yani fizik soruları olsun, matematik soruları olsun. Elbette daha da üstüne konacaktır. Belki de vardır. Henüz yayınlanmamıştır. İlla ki bence vardır. Elon Musk boş durmaz. OpenAI tarafından geliştirilen ChatGPT teknolojisi bu şekilde. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi de unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.